Dün on beş otuz sıralarında Alisar köyümüzde küçük bir çapta başlayan bu yangın maalesef bugünü geldiğimizde gerçekten zapt edilemeyen, kontrol altına alınamayan bir yangınla karşı karşıyayız. Bunun ana sebeplerine baktığımızda eğer gece görüşlü bir helikopterimiz olsaydı, akşamleyin bu söndürme çalışmaları devam etseydi bu yangın bu kadar büyümezdi. Tabii helikopterlerin olmaması bize bu yangının büyümesine sebep verdi. Bizim bu yangında Alisar'dan başlayan yangınımız Örmepınar ve Örentah köyümüze müdahale olmuştur. Bazı birkaç tane de evimiz zayi olmuştur. Tek tesellimiz can kaybının olmamasıdır. Ama can kaybımız olmadı derken orman içerisinde yaşayan canlılardan bahsetmiyoruz. O canlar da gitti. Onlar da bir candır. Onda yaşayan ağaçlar da bir candır ama onlar da kaybettik ne yazık ki. Biz bunu söndürmemiz için şunu söyleyebilirim ki biz ihtişamdan vazgeçip o altlarımızdaki özel uçaklarımızı tek bırakarak onları yangın söndürme de uçak, helikopterle besleyerek bunları söndürmeye yönlendirebiliriz. Daha önce Türk Hava Kurumu'nun maalesef uç helikopterlerini iptal edildiğini biliyoruz. Ama bugün burada yangında bu zapt edilemeyen, kontrol altına alınamayan yangında üç helikopterle söndürmeye uğraşıyoruz. Yüksek bir yerdeyiz, rüzgarlık bir yerdeyiz. Böyle giderse bu yangın maalesef en az iki gün daha devam edeceğini düşünüyorum. Söyleyebileceğim halkımızın geçmiş olsun diyorum ama el birliğiyle, büyük şehirlerin desteğiyle Denizlisi var, İzmir'i var, Edirne'si var, Muğla'sı var. Tüm büyük şehirlerin verdiği o destekle söndürmeye gayret ediyoruz. Temenni ediyorum ki o gayretlerle iki gün içinde söndürürüz diye düşünüyorum. Halkımıza geçmiş olsun diyorum.